Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen. Bu videomda sizlere kendi hazırladığım yeni nesil kesir problemleri çözeceğim, anlatacağım. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Markette alışveriş yapan Kaan patates, soğan ve domates aldı. Alışveriş sonunda cebinde kalan parasının on iki lira olduğunu ve bu miktarın markete girerken cebinde olan miktarın yedide biri kadarı olduğunu gördü. Yani cebinde kalan şu on iki lira ilk başta markete girerken cebinde olan paranın yedide biri kadarmış. Fişe bakınca patateslerin fiyatının tüm parasının dörtte biri. Patateslerin fiyatı bütün parasının dörtte biri kadarmış. Soğanların fiyatının tüm parasının üçte biri kadar olduğunu anladı. Soğanlar da bütün parasının üçte biri kadar tutmuş. Bu bilgilere göre domatesler için kaç lira ödemiştir diyor. Şimdi ilk başta biz şöyle yapalım. Ee, buradaki K'nın parası için şöyle bir yediye ayıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, tam güzel çizemedim ama yedi parçadan oluşuyor. Çünkü yedide birini biz biliyoruz. on iki lira çünkü. Yani şu bir parça on iki lira cebinde kalan para bütün parasının yedide biriymiş. Şöyle yazayım. Şimdi biz burada K'nın bütün parasını bulabiliriz. Ne yapacağız? on iki ile yediyi çarpacağız. Hemen çarpalım. yedi kere iki on dört, elde var bir. yedi kere bir yedi, sekiz oldu. K'nın bütün parası seksen dört liraymış markete girerken. Sonra bunların dörtte biri neydi? Patates ücreti tuttu. seksen dördü dörde böleceğiz. Patateslerin fiyatını göreceğiz. iki kere var sekizde. Çıkarıyorum, sıfır kaldı. dördü getiriyorum, bir kere var. Patateslerin fiyatı yirmi bir liraymış. Şimdi soğanları öğrenelim. üçte biri kadar seksen dördün. Bütün parasını yani. üçe bölelim. iki defa var. altı oldu. iki kaldı. dördü getiriyorum. yirmi dörtte sekiz defa var. Şimdi biz neleri öğrendik? Patateslerin parasını, soğanların parasını, bir de cebinde kalan parayı da biliyoruz. Bu üçünü bir araya getirelim. Sonra bunların hepsini beraber çıkarırız tüm paradan. Geriye domateslerin parası kalır. Ne yapalım? yirmi sekiz, yirmi bir, patatesler on iki lirada cebinde kaldı. Bakalım bunlar ne yapıyor? sekiz, dokuz, on bir, üç, beş, altı, altmış bir lira oldu. Tüm parası seksen dörttü. O zaman bu seksen dörtten altmış biri çıkarırsak geriye domateslere ödediği para kalacak zaten. dörtten bir çıktı üç ve iki. Demek ki domateslerin fiyatı yirmi üç liraymış. O kadar tutmuş. Cevap B şıkkı oldu.
İkinci soru. Murat Bey ve eşi bahçelerine altı sıra meyve fidanı diktiler. Her sırada bir düzine fidan vardı. Fidanların dörtte biri elma fidanı, üçte biri armut, geriye kalanlar ayva fidanıdır. Buna göre aşağıdaki hangi ifade doğrudur diyor. Şimdi ifadelere geçmeden önce hesaplamalarımızı yapalım. Her sırada bir düzine olduğu için on iki yazıyorum. Bir düzine on iki. altı sıra diktiler. Bakalım toplam ne kadar meyve fidanı diktiler. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. yetmiş iki tane fidan dikmişler. Dörtte biri elma yetmiş ikinin. O zaman yetmiş ikiyi dörde bölelim. Elmaların sayısını bulalım. yedide dört bir kere. bir kere dört dört çıkaralım. üç. ikiyi getirelim. sekiz kere var. otuz iki oldu. Demek ki on sekizi elma fidanı. Şimdi armutları bulalım. yetmiş ikinin üçte biri kadar. Bölelim üçe. yedide üç iki kere var. altı oldu. bir kaldı. ikiyi getiriyorum. on ikide üç dört kere var. yirmi dört de armut fidanı. Geriye kalanlar da ayvalar. Şimdi armutlarla elmaları toplayalım. yirmi dört ve on sekizi. on iki, üç, bir daha dört. kırk iki oldu. Tüm fidanlar yetmiş iki idi. yetmiş ikiden bu e, elmalarla armutları çıkarırsam kırk ikiyi geriye e, ne kalır? Ayvalar kalacak. yetmiş ikiden kırk ikiyi çıkarıyorum. Geriye kalanlarda otuz da ayva fidanı varmış. Şimdi seçeneklere bakalım. on sekiz tane armut fidanı vardır diyor. Bu yanlış ifade. Ne çıkmıştı? Elmalar on sekiz tane. Elma fidanları armut fidanlarından fazladır diyor. Bu da yanlış çünkü elma on sekiz, armut yirmi dört. Bu ifade doğru değil. O zaman cevap C. Ayva fidanlarının sayısı otuzdur diyor. Evet, otuz bulduk. C şıkkını işaretleyelim ve üçüncü soruya bakalım. Sema doğum günü kutlaması için sınıfındaki yirmi dört arkadaşını davet etmişti. İkide biri gelirim dedi, diğerleri belki gelirim dedi. Annesi büyük bir pasta aldı ve Sema'ya şöyle dedi. Pastayı sen ve gelen arkadaşlarının sayısına göre eşit olarak keseceğim. Gelirim diyenlerin hepsi ve belki gelirim diyenlerden yedi kişi geldi. Annesi Sema ve arkadaşlarını sayıp pastayı eşit olarak kesti. Buna göre Sema'nın annesi pastayı kaç eşit parçaya ayırdı diyor. Şimdi yirmi dört arkadaşın ikide biri gelirim demiş ve onlar gelmiş zaten. O zaman biz onları bir hesaplayalım. yirmi dördü ikiye bölelim. bir kere iki iki.
dörtte iki, iki defa var. Yani on iki arkadaşı gelmiş. Sonra belki gelirim diyenlerden de yedi kişi geldi. on iki e, arkadaş geldi. yedi kişi de buradan geldi. Bir de burada Sema'nın kendisi de var. Çünkü annesi ne diyor? Sen ve gelen arkadaşların sayısına göre keseceğim diyor. O zaman Sema'yı da hesaplamamız lazım. Topladığımız zaman ne oluyor? yirmi. Demek ki annesi pastayı yirmi eşit parçaya kesmiş. Cevap C şıkkı oldu. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir marketin bir günde sattığı sütlerin yedide biri on sekiz kutudur. Sütlerin tanesi yedi liradan alınıp on üç liradan satılmaktadır. Buna göre bu markette bir günde satılan sütlerden kaç lira kar elde edilmiştir diyor. Kar ne demek? Birazdan açıklayacağım. İlk önce şunu bir hesaplayalım biz. Sütlerin bütün hepsinin sayısını bulalım. Neydi? yedide biri on sekiz tane. Yine şekil çizip göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle yedi yapayım. altı ve yedi. Bunlardan bir parçası on sekiz tane sütler. Şöyle yazayım yedide biri. Bütün sütleri bulalım. on sekiz ile yediyi çarpmam lazım. Diğer parçalar da aynı çünkü değil mi? yedi parça hepsi eşit. on sekiz ile yediyi çarpalım. Bakalım bütün sütler ne kadar? yedi kere sekiz elli altı. Elde var beş. yedi kere bir yedi. beş de elde on iki. Yani yüz yirmi altı kutu süt var. Ve bunlar yedi liradan alıp on üç liraya satılıyor. İşte kar demek, şimdi bir satıcı yedi liraya alıyor. Önce yedi lira ödüyor. Cebinden para harcıyor. Sonra bunları on üç liraya satıyor. Bu kadar yedi liradan fazla olan kısım onun et, elde ettiği kar diyoruz biz buna. Kazanç yani. Bunu hesaplayalım. on üçten yediyi çıkaralım. Bakın her kutu sütte altı lira kar yapıyor market. yüz yirmi altı kutu satıyor ve altı lira kar, kazanç elde ediyor. O zaman yüz yirmi altı ile altıyı çarpacağız. altı kere altı otuz altı, elde var üç. altı kere iki on iki, üç de elde on beş, elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. Demek ki yedi yüz elli altı lira kar elde edilmiş. Cevap A şıkkı oldu. Son soru, beşinci soru. Bir sinema salonunda altı sıra ve her sırada on beş koltuk vardır. Film başladığında tüm koltuklar doludur. Koltukların ikide biri kadın, üçte biri erkek, geriye kalanlar ise çocuktur. Çocuk olanların yedisi gözlüklü olduğuna göre gözlüksüz olan kaç çocuk vardır diyor. Şimdi biz ilk önce kaç seyirci var onu hesaplayalım. altı sıra ve her sırada on beş koltuk var. Bütün hepsi de dolmuş. O zaman çarpalım. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere bir altı, üç de elde dokuz. Yani doksan seyirci var. Bunların ikide biri kadın. doksan bölü iki diyoruz o zaman. dört kere var sekiz. sıfırı getirdim. beş kere var. Evet, kırk beş kadın.
Üçte biri erkek. doksanı üçe bölüyoruz o zaman. üç kere üç dokuz. sıfırı getiriyoruz. sıfırda üç yok. Buraya o zaman bir sıfır koyuyoruz. otuz erkek. Şimdi ne yapalım? Kadınlarla erkekleri toplayalım. kırk beş ve otuzu topluyoruz. Ne oldu? yetmiş beş. Bütün seyirciler doksandı. O zaman doksandan bu kadın ve erkekleri çıkarırsak geriye çocuklar kalacak. yetmiş beşi çıkaralım. Evet, beş, bir. on beş çocuk. Devam ediyoruz. Bunların yedisi gözlüklü. O zaman on beşten yediyi çıkarıyoruz. Geriye gözlüksüz olanlar kalacak. Ne oluyor? sekiz oluyor. Demek ki sekiz çocuk gözlüksüzmüş. Biz de bunu arıyorduk. Cevap C şıkkı oldu. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.